Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde 18 yaşındaki bir kıza 20 gün boyunca tecavüz eden, alkollüyüm deyip serbest kalan Musa Orhan var. Twitter kullanıcıları Musa Orhan'ın tutuklanması yönünde tweetler atmakta. Aynı zamanda aylar önce bir kızı kurtaran Kadir Şeker'in bir kadının hayatını kurtardı ve tutuklandı şeklinde tweetleri sosyal medyanın gündeminde. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.